Evet, mantı yapacağız. Tekrar hoş geldiniz kanalımıza. Biraz şöyle 1,5 kaşık tuz attım. 3 su bardağı un koydum. Beyaz un bunda kullanıyoruz sadece. Şimdi biraz su alacağım. Ben bunu yoğurmaya başlayacağım. Suyumu yavaş yavaş katıyorum her zamanki gibi. Ben 2 beze yapacağım. O yüzden onu az koydum. Şimdi bunu yapıp buzluğa nasıl attığımızı göstereceğim. Hamurumu yine toparlayarak suyumu yavaş yavaş veriyorum. Suyum var ama hepsini katmayacağım. Hamurun kıvamına bir bakacağım. Hamurumu bir toparlayacağım. Evet. Toparlandı. Şimdi ben bunu güzelce bir yoğurayım. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi dinlenmeye bırakacağım. Bu arada ben kıymamı hazırlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir 100-150 gram kadar kıymam var. 2 bezeye yeterli bu. Şimdi soğanımı minik minik doğruyorum. Mümkün olduğunca küçük doğruyorum. Kıymamı hazırlıyorum. Evet, soğanımı da doğradım. Şimdi yarım tatlı kaşığı salça, şöyle yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, çok az da bir tuz ekleyeceğim. Şöyle. Evet. Bu iyice karıştırılacak. Şimdi onu ben elimle iyice ezeceğim. Ondan sonra hamurumuzu açmaya başlayacağız. Evet, iyice karıştırdım. Salçamı ezdim. Şimdi açacağız. Şimdi hamurumu iki beze yapıyorum. Şöyle ortadan bölüyorum. İki beze yapıyorum. Birisine bu yeterli. Biraz büyükçe bir hamur. Çok büyük değil ama. Yani bunu bir tepsi boyunda açacağız. Mantının en pratik, en kolay hali. Yani kısa sürede epey bir mantı döküp buzluğa atmak mümkün. Şimdi ben bunu açayım. Ondan sonra geçelim yapalım. Evet, hamurumu açtım. Tepsi boyutunda. Şimdi şöyle şeritler kesiyorum. Şöyle 4-5 santimlik şeritler halinde kesiyorum.
Evet, kestiğim her hamurumun ucuna şu şekilde kıymamı döşüyorum. Yani bu hızlı oluyor. Tek tek dökmek gibi değil bu. Daha çabuk, daha kısa sürede daha çok mantı yapma şansımız oluyor. Yani lezzet olarak aynı ama daha pratik. Evet, kıymamı hamurumun uç kesimlerine, bir ucuna yani şu şekilde bir sıra halinde, ince bir sıra halinde yayıyorum. Evet. Şimdi bakın, bunu şu şekilde kıvırıyoruz. Kıvıra kıvıra. Evet. Kıvırdım. Kıvırdım. Birazcık şöyle sıkıştırıyorum yapışsın diye. Hamurumu kıvırdım. Şimdi ikinci hamurumu da kıvırıyorum. Büke büke ilerliyorum. Kıvırıyorum. Evet, sarmaya başladım bir uçtan. Sarıp sıkıştırıyorum. Sarıyorum, sıkıştırıyorum. Sarıyorum, sıkıştırıyorum. Sarıp sıkıştırıp yapıştırıyorum. Bakın uzun uzun elde ettik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ben bunları birazdan yaparım. Şöyle dursunlar. Şunu biraz unlayacağız. Hepsini yaptıktan sonra unlayacağız ve bunu böyle minik minik keseceğiz. Evet. Kesiyoruz. Şimdi ben bunları keseceğim. Tepsimi de biraz unlayacağım. Tepside biriktireceğim. Sonra fırında bir 10 dakika falan kurutacağım. İşte şöyle 180-200 derece gibi bir ısıda. Ondan sonra soğuyunca poşetleyip buzluğumuza atacağız. Şimdi ben bunları yaptıklarımı tepsime alıyorum. Bunu da kesiyorum aynı minik minik. Yani olay bu. Şeritler halinde kesip kıymayı bir ucuna yayıp ondan sonra minik minik bu şekilde kesip mantımızı elde ediyoruz. Yani lezzet aynı, hamur aynı, kıyma aynı, hiçbir farkı yok. Tek tek döküp hani saatlerce uğraşmaktansa gayet pratik. Evet, bakın bunları da yaptım. Az daha unlayayım. Yapışmasınlar birbirlerine. Yaptıklarımı tepsime alıyorum.
Evet, ben mantımı döktüm. Bir tepsi oldu. Gördüğünüz gibi iki bezeden bir tepsi çıktı. Şimdi fırınımı biraz ısıtacağım. Bunu bir 5-10 dakika fırında kurutacağım. Sonra çıkaracağım. Evet, mantımı fırında kuruttum. Şimdi biraz soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetine koyup buzluğa kaldırabiliriz. İstediğimiz zaman da çıkarıp pişirebiliriz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.